Windows sekiz makinemize üç adet kırk gigabaytlık disk ekliyoruz. Bunun için ilk başta e, yeni sekmesinden diski seçip, yeni diski seçip disk oluşturuyoruz. Devam et. Dinamik olarak genişletiyoruz. Daha sonra buraya diskin ismini veriyoruz. Herhangi bir isim olabilir. Bunun faydası olmaz. Daha sonra boyutunu giriyoruz. Bizden kırk gigabayt istemişti. Daha sonra son diyerek diskimizi ekliyoruz. Biz daha önce diğer iki diski eklediğimiz için bu son diskimizde siz aynı işlemi üç kez yaparak üç tane disk oluşturuyorsunuz. Daha sonra klon bir makinemize sağ tıklayıp ayarlar sekmesine giriyoruz. Ve burada I D E denetleyicisinden, yani sabit sürücümüzün olduğu yerden tekrar bir sabit sürücüsü oluşturarak göz at diyerek seçtiğimiz diski seçiyoruz. Daha sonra disk ikiyi de aynı şekilde ekliyoruz.
Siz bu işlemi üç kere yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü soruda üç tane disk eklememizi istemiş. Tosun, görünüme tıklasana bir. Tam ekran modu. Tamam.
Daha sonra bizden istediği soru ise e, bunları tek bir partition'da maksimum boyutu iki terabayt olacak şekilde analiz ettireceğiz. Yani burada e, disklere girince bizden M B R mı yoksa G P T mi olarak dönüştürmeni istiyordu.
Computer'a sağ tıklayıp
Bunun için bilgisayar computer'da sağ tıklayıp Manage'e giriyoruz.
oradan da Disk Management'a.
Daha sonra Disk Management diyoruz, diyoruz ve eklediğimiz diskler burada gözüküyor. Şu an karşımıza böyle bir ekran geldi. Bizden M B R mı G P T mi olduğunu ve hangi diskleri dönüştürmek istediğini soruyor. Bunda M B R'ı seçiyoruz. Çünkü daha hızlı ve kapasitesi daha fazla. Daha sonra OK diyoruz. Sizin ekleyeceğiniz disklerde disk iki ve disk üç de alt alta olacaktır. Bizde sadece disk bir gözüküyor. Tamam, Selva durur.
Oraya bir şey yapmayacak mıydık?
Yok.
Tamam.
Bu kadar.